Selçuklu Belediyesi Hizmet Binası çatısına ve Kelebekler Vadisi Parkı'na yapılan güneş enerji panelleriyle hem tasarruf sağlandı hem de doğa korundu. iki bin yirmi iki yılında GES'le bir milyon yedi yüz yirmi altı bin altı yüz seksen dört kilowatt elektrik üretilerek bin altmış yedi ton karbon salınımı engellenirken yirmi bin iki yüz üç ağacın doğada kalması sağlandı. Dünyada artan nüfusla birlikte yenilenebilir enerji kaynaklarının öneminin arttığını ifade eden Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, doğal kaynakların verimli şekilde kullanılması noktasında gayret gösteriyor, ülkemizin yenilenebilir enerji potansiyelini harekete geçirmek için Çevre ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın öncülüğünde sürdürülen çalışmalara katkı sunuyoruz. Sürdürülen bu değerli çalışmalara paralel olarak Selçuklu'da temiz enerji adımlarını uygulamaya devam ediyoruz. Belediyemizin bütün tesislerinin elektrik enerjisi ihtiyacını güneş enerjisi sistemiyle üretmeyi hedefliyor. Böylece tasarruf sağlamayı ve gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmayı planlıyoruz, dedi.